Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, benim ben bugün sizlerle Minecraft arkadaşlar Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Beni desteklemek için bütün videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok desteklemek için bunu düşünüyorsunuz. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün ne yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Ve elimde gördüğünüz gibi Iron Golem Spawner, onu yerleştireceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir adımıza gidelim. Burada da zaten gördüğünüz gibi Iron Golem falan var. Şuradaki spawner gidiyor onun. Creeper falan var bayağı. Ananı. Abi köylüler öldü sandım. Şerefsiz. Şerefsiz köpek. Köpekler. Neyse bugün bir tane daha koyacağız. Şöyle şimdi bir şeye bakacağım ilk önce. 1, 2, 3, 4. Allah. Kündlerin Iron Golem tükenmiş, çıkmıyor. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Tamam, şimdi bunları bir kıralım. Şöyle Allah. Şuraya gidelim. 6 tane. Hemen şöyle gidelim. Işık taşı alalım abi. Ne oldu lan, bir an bir ses geldi. Tamamdır. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu altının yerine ışık taşı koyacağız. Şöyle yapsak. Balta yok mu abi ya? Hemen şöyle kıralım. Biraz mecburen bekleyeceğiz de balta bir gidip bakayım. Şöyle çok çabuk acıkıyorum ya. Chestlerde var mı balta? Balta balta. İlk eksi dokunuş da kaybetmeyelim. Şöyle bir gidelim şuraya. Yanlış yapmışız. Anladım şimdi abi. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle altına ışık taşı. Böyle olacak. Yok aslında. Abi bir dakika ya. Öyle de şu tarafa da gidebilir. Ben bir şunların hepsini kırayım. Kır şunları abi. Bunu da ipeksi dokunuşla kıracağım. Oraya gitsin. Şimdi bence şu ortaya bir tane koysak olmaz. Abi nasıl yapsam? Ya aman.
Şöyle şuraya. Doğukan artık şeyler yapar yani. De abi ya. Yok. Bunu ne yapacağımı şimdi düşüneceğim. Şunları kıralım. Yani bu Iron Golem'i kırmamız lazım. Şimdi bir şey yapsam orada olur. Sıkıntı büyüdü. Gerçekten şu an büyük bir sıkıntımız var. Şöyle yapacağım mecburen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ondan sonra üzerine şöyle. Ana. Zaten kıracağım bunları. Şöyle. Şunu yap, şunu yap. Şöyle şunu da kır. Abi de geç. Köpek. Şöyle. Sonra şunu kıracağız. Şuraya bir ışık taşı. Tamam. Sonra da bunlar. Sonra da altına işte şu altına da Iron Golem spawner'ını koyuyorum. Iron Golem spawner'ımız oldu. Bunun üstüne tab yaparak Enter Play diyebiliriz. Ya Doğan, izliyorsan bu videoyu yap şunu ama şu an yapamam da ben. Yani yap şunu Doğan. Sana zahmet canım. Sen yaparsın bir şeyler. Şöyle bir adamımızın levelini şey yapalım. İş level. 239'da önceden kaçmış. Bakalım 237, tamam 2 arttırdım. Bok. Abi şunlar ne geziyor ya. Next var mı çok şey oldu. Şimdi gelecek bölümde yapacağımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Şu boş araziyi tavuk şey yapacağız. Onu da gelecek bölüm yapmayı planlıyorum. Şimdi çünkü bu bölüm başka şeyler de yapacağım. Burada bir tane daha inek spawner var. Onu da bir yere koyacağım. Aslında onu şuraya koyarız da neyse ya. Doğukan halletsin. Acaba ya kendi adam olsa ben çok güzel şey yapardım da. Kendi adam değil gençler. Şuraya koysam acaba olur mu? Tak. Olmuyor. Daha çok. Neyse. Spawner zaten geri gelecektir. Bu videoyu böyle bir şeyler yapmak istiyorum. Golem spawner'ını. Diğer videoda şey Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu ben seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.